Almak istedikleri nelerdir? Geçmişimizden bugüne yaşadıklarımız. Biz hep Türkiye hep veren, Osmanlı'dan kalan bir alışkanlıkla herkes bizden bir şeyler istiyor. Ve bir de iki yüzlülükle. Sen onu ver, biz de sana bunu vereceğiz. Hiçbir şey verdikleri yok tabii. Verdiğimizde kalıyoruz.
Bu, bu dediklerinizi belki şöyle özetlemek mümkün mü? Sizin dediklerinizden de hareketle Türkiye'de sanki öyle bir zümre yaratıldı ki son on yılda bunlar Türkiye battıkça çıkıyorlar, Türkiye çıktıkça batıyorlar.
Evet. Evet.
Yani bunların ihtirasları ve çıkarlarıyla Türkiye'nin ülke ve ulus olarak çıkarları birbirine ters orantılı hale geldi.
Ters. Ters. Tarihe geçen lafları var.
Evet.
Bizi kullanın, deliye süpürmeyin diye. Yani bu başka bir ülkede bir iktidarı devirmeye yetecek başlı başına bir yeterli açıktır, defodur.
Evet. Ha, bir, sadece iktidarı devirmeye değil, bir daha insan içine çıkma yüzü olmamaya yetecek bir.
Çıkmamaya. Evet ama öyle bir Allah'tan öyle bir kaygıları yok. Yani utanma kavramı yok.
Evet.
Bütün işte kendi yaptıkları kaçakçılıklar, hırsızlıklar, sahtekar hepsini af çıkarıyorlar. Daha da çıkarmaya devam ediyorlar. İşte görevi suistimal bile suç olmaktan çıkıyor. Yani böyle bir Türkiye. Onun için utanma sorunu kalmadı Türkiye'nin.
Evet.
Yani e, arz etmek istediğim bu tarih e, bilincinin yoksunluğu başlı başına bizim yöneticilerimizin bir eksikliği. Buna kendi eksikliklerinden kaynaklanan iktidarda kalma zaafı da eklenince Türkiye'miz çok şey kaybediyor. Şimdi neden deniz kuvvetleri meselesine gelince gene biraz geçmişe gidelim. Bugünkü konumuz Ege'de olduğu için bizim e, veli nimetimiz her konuda başvurduğumuz ve seksen sene önce söyledikleri de halen geçerli olan o büyük insan Atatürk.
Evet.
Bakın daha Çanakkale Savaşı'nda ne diyor? Akdeniz'in, Karadeniz'in ve Hint Okyanusu'nun eteklerindeyiz ama herhangi bir okyanusa açılamıyoruz. Deniz kuvvetinden yoksun bir kara kuvveti olarak yarımadamızı kara kuvvetlerini çekinmeden getirebilecek bir deniz kuvvetine karşı hiçbir zaman savunamayız. Nitekim savunamadık. Çanakkale'ye ellerini kollarını sallayarak geldiler.
Evet.
Ağustos bin dokuz yüz yirmi beşte İzmit açıklarında demirli ve yaralı Yavuz Muharebe Kruvazörü'nü bir defa Cumhurbaşkanları içinde en çok denize ilgi gösteren ve denizde en çok kalan Cumhurbaşkanı. on gün on beş gün böyle uzun sürelerle kalıyor. Nitekim son günlerinde dahi işte Savarna'da gene denizde geçirdi.
Evet.
İstiklal Harbi bitişinde ordular ilk hedefiniz Akdeniz diye emir verdi. Bir deniz kıyı kentinde doğdu. Yani denizle çok iç içe bir devlet adamı.
Bir de tabii Türkiye'nin coğrafyasını düşündüğümüz zaman, evet.
Tabii çok da gerçekçi zaten. Yani o da ayrı konu. Yavuz gemisine ilk defa geliyorum. Yaralı da olsa bugünkü şekli o zamandan daha pek çok değerlidir. Bu gemiyi Türk milletinin ihtiyacı olan sağlam ve kudretli bir zırhlı şekline sokacağız. Bu kudret silah bakımından sizlere, dış politika bakımından da bizlere büyük hizmetler görecek, gurur sağlayacaktır. Bakın hep ne kadar vurgulu dış politika.
Evet.
Şimdi neden deniz kuvvetleri?
Türkiye'nin üzerinde emeli olan e, devletlerin hiç bitmiyor emelleri zaten. Başta belirttiğim gibi de bu insan ihtirası gibi devletlerin de hele emperyalizmin bitmeyen, doymayan bir açlığı, bir açgözlülüğü ve acımasızlığı var. Onun için herkesten her şey istiyor. Bizden hem doğrudan istedikleri var, hem başkasından istediklerine yardımcı olmamız için talepleri var. Tabii devletin devamlılığı bakımından silahlı kuvvetler e, hem tarih bilinci hem de Cumhuriyet tarihi içinde yaşadıklarımız bakımından son derece derslerle dolu bir kurum ve bu bilgiler hep birbirine de aktarılır şekilde gidiyor. Tıpkı dışişleri gibi. Ama şimdi maalesef orayı da ne hale getirdiler bilmiyorum. Yani orası ve dışişleriyle bizim Genelkurmay Plan Prensipler Başkanlığı hep dış konularda, NATO konusunda da olsun dış ilişkilerde hep dirsek teması içinde çalışırlar idi.
Evet.
Şu anki durumlarını bilmiyorum. O bakımdan e, hep uzun vadeli düşünür, çalışır ve böyle bir talep geldiği zaman da ilk direnç silahlı kuvvetlerden gelir. Çünkü silahlı kuvvetler yarını düşünür. Politikacı bugünü düşünüyor. Devlet adamı da yarını düşünür.
Evet.
Ama biz devlet adamı kumaşından maalesef yoksun insanlar tarafından yönetiliyoruz. Onun için onlara günü kurtarmak ve önümüzdeki seçimi kazanmak önemli. Ama silahlı kuvvetler için bu ülkenin bekası önemli. O görevi de o çünkü. Meşhur o koruma kollama görevinin ana hedefi devletin bekası. O bakımdan silahlı kuvvetler bu direnci gösterince e, Batı'nın yapacağı şey onu yıpratmak. Tabii ilk defa da böyle bir iktidarla karşılaştılar. Yani şimdi bundan önceki iktidarların e, dine tavizleri, dinciliğe tavizleri vesaire olmuştur ama hiçbirinin Atatürk'le bir sorunu olmadı. Hatta buna Özal da dahil. Biliyorsunuz Özal Çankaya'ya Cumhurbaşkanı çıktıktan sonra nutku okuduğunu söyledi ve çok işte hayran kalmış, beğenmiş filan. Yani böyle bir zaafı düşünebiliyor musunuz? Ama o bile böyle bir aleni karşıtlık, tarikatçılığı, şusu busu olduğu söylenir ama böyle bir karşıtlığı olmadı. İlk defa Cumhuriyete, e tabi bir de evet, evet,
Ama o dönem biraz zaten bu işin tasfiyenin başlangıç dönemi. Yani burada hani artık Kemalist devrimden vazgeçin, bunun yerine ılımlı İslam'ı koyun şeklinde seksenlerde hazırlanmış Rand Corporation ve diğer düşünce kuruluşlarında Amerika tarafından dayatılan bunu, yani Türkiye'yi hakikaten emperyalizm açısından teslim almak istediğiniz zaman Türkiye'den Atatürk devrimini tasfiye etmek, milli devleti tasfiye etmek, bundan başka çare yok.
hmm. Evet, tabi, evet. Onu tasfiye etmek için de onun en büyük savunucusu düşünce olarak da, güç olarak da silahlı kuvvetler var.
Evet.
Bunu zaafa uğratmak lazım. E böyle bir iktidar hem onlar bunları getirdi. Bakın bunlar bunlara işbirlikçi yahut işte O sizi onlar getirdi falan dediğiniz zaman hiç şimdiye kadar bir itiraz duydunuz mu? Sen ne demek istiyorsun? Bize hakaret ediyorsun böyle bir şey. Hiç o konuda kedi, kedi karikatürüne falan itiraz ediyorlar da bu konuda bir şeyleri yok çünkü
Hatta onu onu tam tersine kendilerinin gücünün kaynağı olduğu için bence altını da çiziyorlar zaman zaman.
aa doğru. <laughs> Evet evet. Bir övünme vesilesi yani.
Yani hani siz hiç boşuna bizimle uğraşmaya kalkışmayın, biz sırtımız kuvvetli yerde demeye getiriyorlar.
Sırtımız kuvvetli. Evet. Dolayısıyla e,
Yani bu, ben Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım diye bize bir görev verildi, bunu yapıyoruz demek, bu bir övünç kaynağı.
tabii.
Ya da Abdullah Gül'ün Dışişleri Bakanı iken biz Powell'la Amerikan Dışişleri Bakanı ile oturduk.
Evet evet.
İki sayfa dokuz maddelik gizli bir anlaşma imzaladık filan demek, bunların hepsi aslında bizim sırtımız Amerika'ya sağlam yere dayalı.
Ya ya. Senin oturduğun koltukta falan diye. Tabii. Biliyorsunuz P K K'nın karakol baskınında bile Bush'la görüşeyim ondan sonra ne yapacağımıza karar vereceğiz diyecek kadar yani.
Evet. Evet.
E, maalesef böyle hazin bir durum. Dolayısıyla e, ilk defa bu kadar müsaitte bir iktidar geldi. E, onlar bunları destekliyor. Bunlar işte halkla böyle referandum bilmem ne diye halk da maalesef önemli bir kesim ekonomik sıkıntılardan ve öğrenim e, durumu zafiyetlerinden e, kandırılmaya müsait. E, demokrasi adı altında, e, işte milli irade e, kisvesi altında bir e, çullanma harekatı başladı. Şimdi e, böyle bazı şeyleri, bunlar utanç belgesi aslında, saklıyorum. Hani hep neden silahlı kuvvetlerin aracı bunlar çünkü. Yalçın Bayer e, Hürriyet'te yedi Nisan iki bin onda bir polis okulu öğrencisinin imzasız mektubu var Yalçın Bayer'e. F tipi polis nasıl yetişir diye. Orada diyor ki ben polis meslek yüksekokulu öğrencisiyim. Güvenli olmadığını düşündüğüm için hangi ilde olduğunu belirtmeyeceğim diyor. Burada bir sürü yazmış oradaki şeyleri, hangi gazeteler okunuyor, hangi kanallar izleniyor vesaire. Ondan sonra ikinci paragraf şöyle. T S K düşmandır. Bizim okulda Atatürk'ü savunmak yürek ister. Bizim okulda Atatürk ilkelerinden bahsetmek, özellikle laiklik, dışlanmak, yüzünüze bakılmamak gibi sonuçlar doğurabilir. Bizim okulda Türk Silahlı Kuvvetleri düşmandır. Evet, yanlış duymadınız. Lütfen medya olarak daha güçlü, daha sağlam adımlar atmanızı istiyorum diyor. Bir öğrenci bunu yazıyor. Şimdi bir ülkeye bundan daha büyük kötülük yapılabilir mi? Bu Hanefi Avcı'nın kitabı hani çok övülüyor filan.
Evet.
Tabii övülen tarafı bu malumu ilan etmesi, ilan etmesi biliniyordu kadrolaşmalar filan ama kendi işlerinden yetişen bir adamın bunu yazması açısından önemli. Ama tabii kitabın bazı başka böyle Atatürk dönemi, Kürtlerle ilişkiler vesaire bakımından bizi pek tatmin etmeyen, hatta rahatsız eden kısımları da var.
Evet.
Şimdi orada mesela bu Fethullah okullarının iyiliğinden filan bahsediyor işte. Buyurun, iyilik bu mu? Bir ülkeye bundan daha büyük kötülük yapılır mı? Polis bizim evladımız. Asker de bizim. Hepsi bu vatandan çıkıyor. Birbirine düşman ediyorsunuz. Yok polise ağır silahları aldırmaya kalkmalar, sınır savunma birlikleri kurma. Bunlar hep ihanetin belgeleridir yani. Bundan daha büyük kötülük olamaz. Siz askerden ne zarar gördünüz? Sonra asker artık otuz senenin, kırk senenin öncenin askeri değil. Asker her yaşadığı olaylardan ders çıkaran bir kurum. Asker o zamanlarda, yani şimdi incelediğimiz zaman o ihtilal ortamlarına nasıl geldiğimiz, bunlar kendiliğinden olmuyor. Hepsinde gene emperyalizmin parmağı var. Velev ki o dönemdekiler kötü niyetli ama bu dönem artık o kadar aydın askerler ki darbe yapmak filan kimsenin aklının ucundan geçmiyor.
Evet.
Böyle bir şeyin fayda sağlamadığı da artık tarihsel bir ders olarak görüldü.
Ay aslında belli dönemlerde hani Amerikan emperyalizminin yaptırdığı darbeler var.
Hı.
Bugün o işlevi Türk Silahlı Kuvvetlerine karşı kullanılıyor.
Sivile yaptırıyor. Karşı, karşı.
Yani şu anda saflar,
Dolayısıyla daha önce de bir söyleşte bahsetmiştim. Şimdi bir insan durup dururken başkasından veya başka kurumdan niye bir karşı hareket bekler, kötülük ve bir defonuz var ki silahlı kuvvetlerin size karşı sizi uyaracağını veya sizi o makamdan indireceğini düşünüyorsunuz. Bunun evhamını yaşıyorsunuz. Siz normal bu vatan için çalışan bir iktidarsanız, kimseye karşı bir açığınız yoksa, namusunuzla yaşıyorsanız, ülkenin bekasına, çıkarlarına aykırı bir davranışınız, kimseye el altından verdiğiniz bir ödün yoksa niye askerden korkuyorsunuz? Zaten o şartlarda asker bir şey yapmaya kalkarsa evvela toplum karşı çıkar ona.
ama burada askerden korkan sadece onlar mı? Yoksa onları buna yaptırtanlar mı?
Tabii, tabii.
Çünkü siz bir ülkeyi kağıt üstünde bölüp parçalayamazsınız. Zaafa uğratabilirsiniz çeşitli politikalarla. Ama bölme, parçalama konusuna geldiği zaman burada mutlaka bir zora, şiddete başvurma, bunu yapacak olan da tabii karşısında buna direnecek olan gücü en zayıf haline getirmeye, bu hakikaten bu hani şey demagojisi de hani bu bu iç mesele değil, bu Türkiye'nin dışarıya karşı, emperyalizme karşı savunulmasının temel gücü burada zaafa uğratılıyor.
Tabii, tabii. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Bakın gene böyle ayırdığım notlardan hani parçalanma konusuyla ilgili hep tabii dönüyoruz, aynı noktaya geliyoruz.
Evet.
Baş hedef silahlı kuvvetler, çünkü bunu önleyecek yegane güç olduğu için.
Yegane.
Şimdi parçalama hevesleri hiç bitmiyor bu emperyal açların. Doktor Rıza Nur'un Lozan'la ilgili bir tespiti var. Daha önce Sevr'de de biliyorsunuz.
Hmm.
İşte haritalar, parçalamalar, Ermenistan, Kürdistan vesaire hayalleri var.
Evet.
Frenkler bizde ekalliye